Beni burada arama Arama anne Kapıda adımı Adımı sorma Saçlarına yıldız düşmüş koparmam ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparmam ne allama. saçlarına yıldız düşmüş koparmam ne allama. saçlarına Yıldız düşmüş koparman no. Kaç zamandır yüzümü Gözlerim şefak bekledi Uzarken ellerim kulağım tırıştı Ölümü özledim anne Yaşamak isterken gelecek Ah veremeseydim keşke Yüreğe ucunda koşan her bir anneye Tepeden tırnağı oğla ...ve kısa kesmiş bir ülke yarımı Düşlerimle sınırsız... diretmişliğimle genç... ...şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma... ...suca açıverdi yanamda tomurcuk. Pir sultana düşünen de... ...Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Cemali, ...insanları düşünen de... ...düşün ki yüreğin sallansın. ...düşün ki an... ...güneşli, güzel günlere inanan... ...mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni burada arama Arama anne Kapıda Adımı Adımı sorma Saçlarına Yıldız düşmüş koparman anne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparmanlarda Yani benim güzel annem Allah şefağın ülkemin yıldız uçurmak varken O taraf yıldızlar içinde kendi bunu kanamıştı Ne garip duymuş ölmek Öptüğüm kızlar geliyor aklıma Bir açıklaması vardır elbet giderken dar ağacına Geride Masa üstünde boynum için kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp okuyacaktın Belki bir umur taşıyacaktın boynunda. Yaşamak arası arsladım boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak istedim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırı bayramı, Sedef bakmalı bir kutu içinde, Vermek isterdim çocuklarımın. Sonra, sonra benim güzel annem, Damdan düşer gibi, Vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, Kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, Koşun çocuklar koşun, Sabah üstüme üstüne geliyor. Kısaca sevgili annem, bir şey düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, gözlemek. Ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp bırakmak. Ölmek ne garip şey annem. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımda şaşkın mutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey annem. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağdır ki sende göçer. Ben bayrak derim, çiçek derim. Çam diplerini açmış kanatlarını kozlak derim. Gül yaraklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu yitirmek kim bilir. Ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, Aşk benim, Bekle ben anne bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını. Bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka, nice yaşadım. Koynunda çiçekler, çiçekler içinde.